İyi akşamlar. Logo günlük grafik bir Ekim'de bir videosunu yapmıştım. Şimdi burada 42'ye bir sıkışmışlık vardı. Benim çizgi biraz da böyle yamuk yumuk. Yani şuradan almıştım. 42-34 şeyi vardı burada. Fitili vardı da. Yani çizgiye bakmayın, azıcık şey kayık. 42 vardı. Üstünde çok bir kapanış alamadık. Şurada bir gün 42.60 geldi ama ertesi gün pullback, yani bir geri çekilme, hemen büyük de bir kırmızı mum yaptı. Hatta satışta 20 üstlerine kadar geldi. Onda o yani bir türlü geçilemeyen. Eski müzayede salonu olsa bağırırsınız yani, yok mu 42 veren, yok mu 42 veren logoya? Yok. Yani şu ana kadar piyasa o parayı verip pek yatmadı. Sıkıntımız o. Oradan bir daralma var. Bir türlü geçilemiyor. Gene gittik, süründük, müründük, olmadı. Yani bir türlü başarılı olamadık. Şöyle bir kırmızı vardı. Ben videoyu yaparken tabii kırılmasıyla bir miktar daha aşağı bir harekette izledik. Hatta biraz sertleşti de yani oraya biraz korkutucu gitti o. 38 miydi burası? 39 muydu? Tam fitilin altında da alırsak tabii 38-60'lar, 38-70'ler. Ama piyasa bırakmıyor logoyu. <clears throat> Yani iyi yanı o. Kötü yanı 42'nin üstünün bir türlü müşteri bulamamız. Pahalı geliyor şu anda piyasaya o kısım. Ya teknik olarak söylüyorum. Hani ben temel olarak söylemiyorum. Orası ucuzdur. O ayrı bir şey. Ama şu an piyasaya pahalı geliyor. Üstünü vermek istemiyor bu paranın. Ama bir taraftan da 200 gün ortalamasından satmıyor. Kesinlikle bir düşüş trendine de sokmuyor. Yani bu da olumlu tarafı. Tabi bu bir gün kırılacak. Yani bu sonsuza kadar gitmez böyle. Elbet bir yerde artık ya yukarı mı olur ya aşağı mı olur ama bir kırılım alacağız bu gidişle. Çünkü 200 gün ortalaması da artık iyice yetişti yani 37.80'e geldi. Şimdi 200 gün ortalaması benim için önemli. Kendi adıma söyleyeyim, benim için önemli bir gösterge burada. Daha önce kıramadı. Eğer olur ya hani bir kötü bir şey olur, haber olur, şu olur, bu olur. Aşağı yönlü burada bir kırılımla karşılaşırsak özellikle o kısmın kırılması çok tedirgin edebilir. Yani bütün piyasa görür mü onu bilemiyorum. Onu gün içi harekette belli olur. Ne kadar dikkat edildiği traderlar tarafından hangi güne ne kadar destek konuldu. Yani destek olarak hesaplandı. Dolayısıyla majör olarak bir kere o kısım kırılmadıkça yani çok dert sorun demeyelim. Yani düşüyor diyemeyiz. En azından yükseliş devam ediyor. Yani majör olarak hala akım devam ediyor deriz. Tabi ara destek olarak şey alabilirsiniz. Yani 40 lirayı da alabilirsiniz. Onu söyleyeyim yani 40 lira 40 kuruşta 50 gün var. Yani şurada geçen sarktı altına. 38'e kadar da bir şey, yani çok kısa şeyleri kafanıza takıyorsanız ben trade edeceğim kardeşim, destek noktası arıyorum falan, bu tür şeyler için, kısa vadeler için belki oralarda kullanılabilir. Bugün gene bir 41.58 kapanışını aldık. Çok yakınız yani, o kısma tekrar yakınız. Şunu aslında şöyle bir şey koysam da hani bir bant olarak da düşünsek olur.
Yani geniş bir bant olarak, bir direnç bandı olarak. Tabi buradan devam ederse mutlaka bu alan geçilmeli burada. 42'nin üstünde kapanışlar diyorum bakın. Ya da beklersiniz, 42'nin geçilmesini de bekleyebilirsiniz. O da bir yöntemdir. Ben kardeşim çok geniş bir bant, çok geniş bir direnç bandı. Hani 43'ü görmeden rahat hissetmiyorum. Olur. Yani tercih meselesi. O da olur. Yani o miktarın üstüne atmamız lazım. Oranın üstüne atarsak da 45 var. Tabii en yüksek fiyatlamada burada 48. Yani eski fiyatında kaç oluyor? 250 falan oluyor herhalde. Aşağı yukarı ya da yakın bir miktar oluyor. Dolayısıyla bu bant takip edilir. 48'in üstünde bir hareket demek, bir günlük bir kapanış demek. Ha, bir günlük demeyelim ona da, o çok acelecilik olur ama birkaç kapanış alabilmek demek artık şu demek oluyor. Piyasa yeni bir yüksek bir alan fiyatlamak istiyor. Yani daha fiyat çıtasını yükseltti demek oluyor. Hareketin tabii bir miktar daha yukarı yönlü sürmesi açıkçası beklenir 48'in üstünde. Yakın yani, çok yakın arkadaşlar. Bir ufak bir moraller bir düzelse borsada söyleyeyim biraz. Dolar biraz sakinlese, CDS düşse kısa bir boğada olabilecek bir iş. Yani bazen çok uzak geliyor yatırımcıya. %10'lar 20'ler de inanın çok, yani zaten içinde olan, yani alıp satanlar, vakit geçirenler bilir. Yeni izleyen varsa onlar için söylüyorum. Bu %20'ler falan öyle bir nefeste geçilebilecek alanlar yeri geldiği zaman. Hiç uzakta gelmesin. Sadece doğru şartların oluşması lazım. Ortalama yani burada fiyat şeyle hacimle bir şey yapamadık, hareket alamadık logoda. Bir türlü öyle büyük girişlerin olduğu hacimler yakalayamıyoruz ama tabii yani fiyat düşmedikçe, kırılmadıkça aşağı yönlü ikinci bir önemi var diyelim bu işin. Yani bakın önce fiyat, önce destekler, önce fiyat, trend. Arkasından diğerlerine bakarız. Ha, gönül ister yüksek bir hacim olsun. Efendim 600-700 bin lotun üstünde, 800 bin lotun üstünde alımlar falan filan. Tabii öyle gitsin. Hani gidecek olduktan sonra da biz de anlayalım ne olduğunu. Tabii gönül onu ister ama henüz öyle bir ortam yok. Aylık ortalamanın altında hacimler var. Yani sorun demeyelim. Tutunduğum müddetçe fiyat çok dert değil. Ha, ama aşağı kırılım oluyor. Yani özellikle 37-78-38 bandı kırılıyor burada. Hacim de artıyor. O dert. O zaman diyorsunuz ki piyasa çıkıyor, terk ediyor kağıdı. RSI 55 ya fena bir alan değil 55 RSI. MACD tekrar bugün al kesmiş. Yani MACD'ye baktığınız zaman pozitif, RSI'ye baktığınız zaman 55 gene kabul edilebilir bir RSI alanıdır. Yani hafif hafif alıcıların hakimiyet kurmaya başladığını gösterir bize. Söylenebilecek zannederim her şeyi söyledik. Herkese iyi akşamlar.